cennet böyle aylak aylak yatma yeri değil. Yani cennette hiçbir iş yok. Adam konuşmaya başlarken böyle başlıyor. Orada bir iş güç yok. Böyle boş boş duruyorsun. Hayır, boş boş durmuyorsun. Cennet böyle boş boş durma yeri değil. Eğer öyle olsaydı bu ayet fi şuhuli şuhul meşguliyetler demek. Adamların meşguliyetleri, cennetliklerin meşguliyetleri olacak. Fakat başka bazı ayetlerde diyor ki Cenab-ı Hak, o ayetleri de hatırlayarak konuyu şekillendirmemiz lazım. Mesela Hicr suresi 48. ayette buyuruyor ki لَا يَمَسُرُونَ اِيَانَ صَلُوا Cennetliklere orada yorgunluk dokunmaz. Cennetlikler yorulmaz. Burada yorulmaz dendiği için yorulmayacaksa iş yoktur. Oraya ediliyor. Yorulmamak iş olmaması demek değildir. Yorulmamak bir işten memnun olmanın bir başka ifadesi. Siz yaptığınız işte memnunsanız, huzurluysanız yorulmazsınız. Ona size yorgunluk dokunmaz. Diyor ki Fatır suresinde, bu defa 35. ayette cennetlikler şöyle itiraf edecekler. اَلَّذ۪ي <laughs> اَحَلَّنَا تَعْرَى النُّقَامَةِ النُّفَضِّ لَا يَمَسْسُنَا ف۪يهَا Burada bize yorgunluk dokunmuyor. وَلَا يَمَسْسُنَا ف۪يهَا Burada bize bir usanç, bıkkınlık da erişmiyor. Biz usanmıyoruz, bıkmıyoruz. Demek ki bir meşguliyet var ama yorgunluk vermiyor yormayan bir meşguliyet cennette söz konusudur. Cennette hiçbir iş, hiçbir meşguliyet yok sözü. Doğru bir referans sahibi değildir. Gâşiye suresinde buna benzer bir ifade var. Orada da buyuruyor ki surenin 9 ve 10. ayetleri 10, 11, 12 öyle gidiyor. Gâşiye suresinde Büyük Yüce Allah Vucuhun naimet O gün nimetler yüzüne nimetlerin yansıdığı bir takım simalar olacak. Nimetlenmiş yüzler olacak. Lise'yiha radiyatun Bu adamlar işlerinden memnun olacaklar. Yani cennette cennetliklerin işleri var ve o iş cennet Cennette böyle boş boş, aylak aylak yatmak yok. İş var fakat yorucu ve bıktırıcı değil. <laughs> bıkkınlık verici değil. Ha mesela ne yapacaklar? Ne yapacaklarıyla alakalı bir sürü şey söyleyebilirim. Cennetliklerin cennette ne yapacaklarıyla alakalı bir sürü ayet var. Yani işte birbirini selamlamaktan, birbiriyle muhabbet etmekten, birbirine esenlik dilemekten nimetleri birbirine sunmaktan göze başlarına geçip oradan işte nimetler devşirmekten meşrubat dağıtmaktan tutun da iş güç var. Var da bu işler adamı yoruyor.